Mahmut Övür. Yeni kabine, fırsatlar ve kutuplaşma. Seçmen üzerine düşeni yaptı ve olumsuz ekonomik koşullara, yıkıcı depreme, Batı medyasının kuşatmasına, terör örgütlerinin saldırılarına ve içerideki büyük sermayenin desteğine rağmen Başkan Erdoğan'ı tercih etti. Ülkeyi 5 yıl daha yönetmesini istedi. Beklentisi de ekonomiyi rayına oturtmak, demokrasi ve hukuk açığını gidermek, enerjide, tarımda, sanayide yerli ve milli kaynakları harekete geçirmek, deprem riskini en aza indirmek, teröre karşı güvenlik alanında yakalanan trendi sürdürmek ve göçmen sorununu çözmekti. Yeni kabine buna göre şekillendi ve açıklanır açıklanmaz da olumlu bulundu. En çok merak edilen de Mehmet Şimşek ve ekibinin ekonomiyi nasıl yöneteceğiydi. Muhalif ekonomistlerden bile övgü aldığına göre başlangıç umut verici. İkinci sırada dış politika ve güvenlik geliyor. Bu alanda uzun süredir çekirdek kadroda bulunan çok tecrübeli ve birbiriyle uyumlu güçlü bir ekip var. Dış politikada Hakan Fidan'ın, Milli Savunma'da Yaşar Güler'in, MİT'te ise İbrahim Kalın'ın farklı yaklaşımlara, yeni açılımlara imza atacakları bir dönem başlıyor. Ekibin bir diğer önemli ismi de İçişleri Bakanı olarak İstanbul Valiliğindeki çalışmalarıyla dikkat çeken Ali Yerlikaya. Türkiye bu ekiple otonom dış politikasını ve güvenlik stratejisini sürdürürken özellikle Batı bloğu için yeni bir sayfa açtığının da işaretini veriyor. Bu değişime Batı'nın vereceği cevap, bundan sonra Batı-Türkiye İttifakı'nın küresel ve bölgesel düzlemde nasıl seyredeceğinin yönünü belirleyecek. Bu dönemde Türkiye'nin yakaladığı tarihi bir fırsat var. Enerji üssü olma. Kurumsal hafızaya sahip yeni Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, hem bu küresel fırsatı değerlendirmesi, hem son dönemde hayata geçirilen milli enerji ve maden politikasını sürdürmesi, hem de yeni doğalgaz, petrol ve maden alanlarının keşfiyle sürecin öne çıkan aktörlerinden biri olacak. Kuşkusuz sadece bu alanlarda değil, adaletten eğitime, sağlıktan tarıma birçok alanda mesleğin içinden gelen yetkin isimlerden oluşan yeni bir kabine var ve prangalarından kurtulan Türkiye'yi küresel bilinmezliklere rağmen çok daha iyi bir noktaya taşıyacaklar. Toplumsal kutuplaşma riski ve sanatçılar. Ancak Türkiye'nin çok temel bir sorunu daha var. Toplumsal kutuplaşma. Yakın tarihimizde çok derin siyasi bloklaşma, hatta yer yer toplumsal kutuplaşma yaşadık ama bugünkü kadar ikiye bölünmüş bir düşmanlaştırma zemini yoktu. Bu konuda bırakın her bakanlığı, her yurttaşa bile görev düşüyor. Bu sadece iktidarda olanların da görevi değil. Muhalefet ne kadar destek verir bilemem ama sivil topluma ve sanatçılara da büyük görev düşüyor. Önceki akşam sevgili sanatçı dostum Yavuz Bingöl ve birkaç arkadaş sohbet ederken söz dönüp dolaşıp sanatçıların siyasetle ilişkisine geldi. Son yıllarda sıkça tanık olduğumuz linç kampanyalarından payına düşeni fazlasıyla alan Bingöl şöyle diyordu.
Seçim süreçleri sert geçebilir ama artık buna bir son vermemiz gerekiyor. Çok yorulduk. Bu söz üzerine bir süre peki ne yapılabilir diye konuştuk. Farklı birçok şey söylendi ama işe iktidar ve sanatçılardan başlanılması gerektiği öne çıktı. Peki ilk taşı günahsız olan atsın misali ilk adımı kim atacaktı? Sorular soruları izledi. İktidar bir adım atsa karşılık bulur mu doğrusu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Bu ülkede romancı, şair, müzisyen veya kendini sanatçı olarak niteleyenlerin büyük çoğunluğu ne yazık ki bu ülkenin yaşadığı acılarla ilgili değiller. Yaklaşık 40 yıldır derin acılar ve travmalar yaşatan PKK terörü de, 60 yıldır darbeler üreten vesayet sistemine karşı mücadelede yazar ve sanatçıların gündeminde değil. Bırakın büyük siyasi meseleleri, insani bir soruna bile dönüp bakmıyorlar. Mesela Türkiye'nin ünlü sanatçıları neden Diyarbakır annelerini ziyaret etmez? Mahmut Övür.
Mehmet Metiner. Bu mu sizin ittifak anlayışınız? Bu mu baba-oğul ilişkiniz? Erdoğan'ın başını çektiği ittifak karşısında yenilen Kılıçdaroğlu'nun liderlik ettiği ittifak oldu. O ittifakın resmi, gayri resmi tüm bileşenleri yani. Kemal Bey şimdi neden yalnız? Mağlubiyet öksüz ve yetimdir de o yüzden. Galibiyetin sahibi çok olur ama mağlubiyet sahipsizdir. Kemal Bey'in yaşadığı trajedinin tam olarak tanımı bu işte. Kemal Bey galip gelseydi ittifakın bilcümle unsurları başlarını uzatırlardı. Şimdi hepsinin başı kuma gömülü. Dilleri susmak nedir bilmezdi. Şimdi o diller suskun. Kemal Bey sabah akşam televizyon ekranlarında, gazete köşelerinde ve sosyal medya mecralarında öve öve bitiremeyenler şimdi zehir zemberek suçlamalarda bulunuyorlar. İstifa çağrılarında bulunuyorlar. Sanki kendileri pirüpakmış gibi, sanki kendileri o yenilen ittifakın militan aparatları değillermiş gibi, sanki bir tek yenilen Kemal Bey'in kendisiymiş gibi. Oysa hep birlikte yenildiler. Kaffesi birden hezimete uğradı. Ama şimdi oturdukları yerden değişim diyorlar, istifa naraları atıyorlar. Öngörülerinin tümü boş çıkanlar bir demokrasi kahramanı olarak ilan ettikleri Kemal Bey'in mutlak galibiyetle sandıktan çıkacağını haykıranlar, hızlarını alamayıp devri sabık yaratacaklarını pervasızca ilan edenler şimdi kalkmış Kemal Bey'i diktatör ilan ediyorlar. Kemal Bey için seninle olmaz çek git diyorlar. O malum gazeteciler, televizyoncular, sanatçılar ve aydınları ağız birliği etmişçesine aynı nakaratı tekrarlıyorlar. Kemal Bey ise koltuğunu bırakmamakta kararlı. Hani demokrasi getirecektiniz? Hani tek adam rejimine son verecektiniz? İnsan kendi iddiaları üzerinden vurulurmuş. Apaçık görüldü. Hiç kimse öz eleştiri vermiyor. Ne Kemal Bey ne de dün en azılı destekçileriyken bugün Kemal Bey'in karşısına dikilenler. Dünün militan destekçileri bugünün militan muhaliflerine dönüştüler. Dün Erdoğan gitsin Kemal Bey gelsin diyenler bugün Kemal Bey'i bırakıp gitsin diyorlar. Siyaset seçim öncesinde de sonrasında da ilginç savrulmalara ve hizalanmalara sahne oldu. Bu savrulmaların veya hizalanmaların merkezinde ilkenin olmaması önemli not edilmesi gereken hususların başında geliyor. İlkesizlik siyaseti ahlaken de çürütüyor. Hep birlikte yenilenlerin birlikte yenilgiyi omuzlayıp hesap vermeleri gerekirken hiç kimsenin o yenilgide kendine düşen payı kabul etmeyip bir diğerini pişkince suçlamaya yönelmesi sizce de pek bir manidar değil mi?
Böyle mi olur yol arkadaşlığı? Bu muydu yol arkadaşlığınız? Söylemek bile gereksiz, niyetim ne Kemal Bey'i savunmak ne de Kemal Bey'in koltuğunda ısrar eden tutumunu haklı göstermek değil elbette, olamaz da. Çünkü Kemal Bey her anlamda yenilen biridir. Baş kimse asıl sorumlu da olur. İstifa edip etmemesi gerektiğine dair söz söylemek bana düşmez. Çünkü yenilmesi için sahada gece gündüz çalışmış biriyim. CHP içindeki değişim konusunda konuşmayı da siyaseten kendimiz açısından yanlış bulurum. Bu konu CHP içi bir konudur. CHP içindeki değişim konusunda kiminle yola devam edeceklerine de bırakalım onlar karar versinler. CHP içindeki bir hesaplaşmanın durduk yere tarafı olmak zaten akla ziyan. Başka işimiz kalmadı da CHP'nin nasıl dizayn edilmesi gerektiğine dair fikir mi imal edeceğiz? Kemal Bey yenilmiştir ama Kemal Bey ile beraber hareket eden bilumum partiler de yenilmiştir. Bu yenilgiden ders çıkarıp çıkarmamak onlara kalmıştır. O konuda söz söylemek bize düşmez. Onlara akıl vermek de vazifelerimiz arasında bulunmuyor. Ama ittifak anlayışlarına veya baba-oğul ilişkilerine ayna tutmak elbette bize düşer. Çünkü bu konuda sergiledikleri tutum ilkesel siyaset adına ilginç ve üzücü bir durum oluşturuyor. Kemal Bey kazansaydı makam bölüşecek olanların veya Kemal Bey sayesinde hak etmedikleri vekil sayısı elde edenlerin bugün Kemal Bey'i yenilginin tek müsebbibi olarak görüp yalnız bırakmaları, yol arkadaşlarının seçimi konusunda nasıl dikkatli davranmak gerektiğine dair hepimize düşündürücü dersler sunuyor. Şimdi sormanın tam vaktidir. Sahi bunlarla mı ülke yönetilecekti? Doğrudan Kemal Bey'e soralım. Bunlarla mı ülke yönetecektiniz? Sizi kaybettiğiniz günün ertesinde sırtınızdan hançerleyen İmamoğlu gibi oğullarınızla mı ülke yönetecektiniz? Milletimize bir kez daha teşekkür etmek gerekir. Derin ferasetiyle ülke yönetimini bu ittifakın eline bırakmadığı için. Yoksa ülke bu ittifak anlayışıyla tam bir felaketin içine sürüklenmiş olurdu. Umarım CHP'liler bu Erdoğan düşmanlığı eksenine oturtulmuş devşirme siyasetiyle yenilgiden başka bir sonuçla karşılaşmayacaklarını anlamışlardır. Sanki kaybedenlerden biri kendisi değilmiş gibi İmamoğlu'nun kalkıp Kemal Bey'in koltuğuna göz dikmesi ve kendinden değişimin mimarı olarak söz etmesi ne kadar da tuhaf. Hani ortada bir başarısı olsa, söz gelimi İstanbul'da vaat ettiklerini yapan başarılı bir belediye başkanı olmuş olsaydı, bu başarısını siyasete tahvil etmesine kimsenin itirazı olmazdı. Veya arkasında alkışlanacak bir siyasi tecrübesi ve başarısı olmuş olsaydı veya Kemal Bey'le Cumhurbaşkanı yardımcısı sıfatıyla afrayla tafrayla sahaya inmemiş olsaydı, kendisine şans verilmesi halinde CHP'yi zafere taşıyacağına inanılırdı. Ama bugünkü pozisyonu tamamen farklı. İstanbul'da başarısız ve sahada Kemal Bey'le yenilmiş biri sadece. Dahası kendisini İstanbul Belediye Başkanlığı'na taşıyan liderine karşı en ufak bir sadakat ve vefa duygusuna sahip olmayan, kişisel iktidarı için her şeyi yapmaktan kaçınmayacak narsisist biri olduğu algısı İmamoğlu'na ilk başlarda duyulan güven duygusunu büyük ölçüde aşındırmış durumda.
Kemal Bey ile Ekrem Bey artık karşı karşıyalar. Bundan sonra dikiş tutmaz ilişkiler. Oğul babanın karşısına dikildi. Meral Hanım ve diğerleri suskun. Oysa onlar da siyaseten yenildiler. Bir tek kazançlı çıkanlar kendi amblemleriyle girmiş olsalardı belki de tek vekil çıkaramayacak olanların Kemal Bey sayesinde mecliste kazançlı çıkan partiler. Kemal Bey rahmetli Deniz Baykal'ı yalnız bırakmakla yetinmemiş, onu bizzat devirmişti. Şimdi yaptığı şeyle sınanıyor. Şimdi oğul İmamoğlu kılıcını çekmiş durumda. Ama görünen o ki Kemal Bey gidici değil. Çünkü onu CHP'de tutan çok güçlü bir damar var. O damar İmamoğlu gibi birisinin gelmesi halinde iktidarını kaybedeceğini biliyor. Bir daha da CHP içinde Kemal Bey ile sağlanan iktidarın elde edilemeyeceğini görenlerin direnci, değişim taleplerini akamete uğratacağı benziyor. Görünen o ki Kemal Bey'i ölümüne koruyacak olan o damar bugün partinin asıl sahibi. İmamoğlu'nun siyasi akıbeti ne mi olur? Lafın tamamı akıllıya denmez. Mehmet Metiner.